Hepinize merhaba. Mersin'den sesleniyoruz size. Yanımda bir genç kız var.
<laughs> Hem de hep de geç.
Hepinizin çok yakından tanıdığı <laughs> Muazzam Muazzez namı diğer Muazzez İlmiye Çığ 109.
<laughs> Ay canım. Ay canım.
doğum günü için buradayım. Birlikte hep beraber dostlarla birazdan doğum gününü
Beraber.
Ben de geldim, ben de geldim.
kutlayacağız Muazzez teyzenin.
Kaçış yok.
Ha, burada kaçış yok.
Dur ben senin üstüne çıkacağım.
Biri daha var. Gel gel.
Sen yaşlı değilsin anneciğim.
Biri daha var burada.
Geliyorum, çıkıyorum üstüne.
Gel gel bakalım. <laughs>
Ya aramızda biri
Gel bakalım, kaçış yok.
Evet, aramızda biri daha var gördüğünüz gibi.
daha var. Heh.
Böyle neredeyse 3 nesil.
Heh.
Yavuz'la Muazzez teyze arasında neredeyse 100 yaş fark olduğunu
Bay bay.
100 yaş.
konuştuk. Bir asır.
Yavuz gitti.
Yavuz gitti ama yanımızda. Herkese uzun, sağlıklı, üretken, vatana, millete faydalı ömürler diliyoruz.
Amin.
Muazzez İlmiye Çığ bizim için gerçek bir ilham kaynağı.
Amin. Amin, evet, gerçekten bir ilham kaynağı.
Amin. Evet.
Buradaki yazdığı kitaplar az olabilir ama çok önemli. Bu iki tane kitap insana çok önemli geliyor.
Evet, o çocuklar için yazdığı kitaplar. Bir de büyükler için bir sürü kitabı var. Büyüyünce onları da okuyacaksın Muazzez teyzenin.
Sende var mı hepsi?
Hepsi var. Bir de onun hayatını yazdığım bir kitap var Yavuz. Muazzam Muazzez.
Onu da okuyacaksın.
Onu da okuyacağız inşallah. Evet. Hep okuyor, okuyor.
Maşallah çabuk okuyor.
Var mı kitabı şu anda evde?
Allah'a çok şükür.
Var mı evde?
Okuyor.
Var.
Bir yere mi koydun?
Var.
Burada yok şu
Var, var.
Var.
anda.
Hepinize Mersin'den sevgiler, saygılar.
Saygılar.